MESEM'i, Milli Eğitim Bakanı'nı protesto eden öğrenciler tutuklandı. on altı öğrenci tutuklandı. Bakın burada Sercan Gökoğlu, Boğaziçi Üniversitesi mezunu. Zeynep Tekin, Marmara Üniversitesi yirmi yaşında. Pelin Yıldız, Marmara Üniversitesi. Elif Akın, Boğaziçi Üniversitesi. Nevin Tekin, İstanbul Üniversitesi. Merve Akyel, İstanbul Üniversitesi. Atakan Özsan, Boğaziçi Üniversitesi. Yine Burak Siperli, Boğaziçi Üniversitesi. Ya bunlar bizim çocuklarımız. Türkiye'de ilk yüze üniversite sınavlarında girerek bu okullara geldiler. Bu çocuklar bizim geleceğimiz. Ya neden bu çocukları bu kadar kolay bir şekilde tutukluyoruz? Protesto haklarını kullanmışlar. Milli Eğitim Bakanı'nı protesto etmişler. Vallahi Milli Eğitim Bakanı protesto edilmeyi hak ediyor mu? Hak ediyor. Uygulamaları yanlış, söylemleri yanlış, eylemleri yanlış. Kaldı ki bu çocuklar beni de partimi de protesto edebilir. Partinin önüne gelir, eylem yapabilir. Anayasal bir hak. Ama maalesef ki arkadaşlar çok kolay tutuklama kararı veriliyor. Şimdi bu on altı çocuk cezaevinde. Belki beraat edecek. Belki gerçekten suçları yok. Ki bana göre yok. Bir kez daha söylüyorum. Ama geri dönüşülmesi imkansız zararlar veriyor bu tutuklama kararları.